Rahat, Kapur Bey'e hediye almayı unuttuk.
Ne hediyesi? Diwali'de ona hediye vermek şart mı?
Kapur Bey, babamın en yakın arkadaşlarından biriydi.
Ne güzel ya, bana hiçbir şey sormayın. Her şeye siz karar verin. Beni bu evde insan yerine koymuyorsunuz ama bu aileyi cümle aleme rezil edenleri baş tacı etmeyi biliyorsunuz.
Sizden istediğim şey bu evi birlikte yönetmemizdi. Didişmek değil.
Beni mi çağırdın yenge?
Evet Alya. Birkaç mücevher aldım. Bunlar üçünüz için. Diwali hediyesi. Benden size. Alın.
Bu o kadar iyi değil. Onu almak istemiyorum. Öteki daha iyi. Hayır hayır. Bu daha iyi gibi sanki. Evet. Bu çok şıkmış. Ben onu alacağım. Evet o olsun.
Yenge, mücevherler için ilk seçim hakkının Nefise yengemin olması gerekmez mi sence? Biliyorsun Nefise yengem senin ilk gelinin ve bizim büyüğümüz.
Çok haklısın Alya. Nefise.
Tamam anne. Anne, müsaadenizle ben bunu beğendim.
Şaziye.
Hı?
Şaziye.
Ha?
Ne düşünüyorsun? Seçsene birini.
Siz seçin. Bu daha iyi olur.
Tamam. Al bakalım. Bu da seninki Alya.
Annemin nesi var hiç bilmiyorum. Gün geçtikçe kendini kaybediyor. Nefise ona kötülük yaptı ama onu bir çırpıda bağışlamayı tercih etti. Peki ya Alya? Alya'dan iliklerine kadar nefret ediyordu ama ondan özür dileyecek kadar alçaldı. Zeyn'le evlenmesine izin verdi. Bu evde bundan daha kötü ne olabilir hiç bilmiyorum. Bu aileye neler oluyor böyle? Alya'dan nefret ediyorum. O yüzden bu aptal mücevherle yetinmek zorunda kaldım. En iyisini, <laughs> en güzelini Nefise kaptı. O ikisi güç birliği yapmış gibi görünüyor. Ama bunu onlara ödeteceğim.
Zannederim ki ablam az önce hediye dağıttı. Sana da bir şey vermiştir mutlaka. Bana gösterecek misin? Anladım. Hediyeni bana göstermek istemiyorsun. Sana imrenmemi istemediğin için sanırım. Sanırım sevgili kocanın öteki yarısı da bir hediye aldı. Ne olduğunu bilmiyorum ama bir şey çok açık. O da şu. Yine sen kaybettin. Yani Nefise'yi bir gün bu evden gönderme hayalin yine suya düştü.
Ne olacağını hep beraber göreceğiz.
Seni anlıyorum Şaziye, sorunlarını biliyorum. Daha doğru bir deyişle seni bu evde tek anlayan benim. Bu yüzden Alya benim de buradan gitmemi istiyor. Çünkü ben gidersem senin bu evde yalnız kalacağını iyi biliyor. Her şey ortada. Nefise'yi ve ablamı avucunun içine almış. O yüzden buradan gidersem senin de bütün bu evin kontrolünü de o ele geçirecek. Herkesi bir araya toplayıp açıklama yapmasının sebebi buydu. Ablam Umre'den döndüğü gün beni gönderecek.
Bu evde kimin kalacağını, kimin gönderileceğini yakında görürsün. Ben burada olduğum sürece Suraya Hanım seni bu evden gönderemez. Sana söz veriyorum. Yakında bu aileyi ikimiz birlikte yöneteceğiz. Sadece ikimiz.
Evet, belki birkaç gün yönetmene izin veririm. Sonra sadece ben.
Sonra da sırf ben sadece.
Biliyor musun? Mum ışığında bir başka güzelsin prensesim.
Niye? Normal ışıkta o kadar güzel değil miyim? Demek istediğim bu mu?
O kadar değil. Sebebini biliyor musun? Çünkü karanlıkta melek yüzündeki kusurların hiçbiri görünmüyor. Hey! Alya, şaka yapıyorum, alınma hemen. Beni dinliyor musun?
Neden? Peki tamam. İkna et beni.
Hayır, hayır Alya, seni öpmem.
Tamam.
Bekle. Bir kere.
Bu yaşadığımız anlar bizim gerçeğimiz, hakikatimiz Zain. Bundan sonra ne olacağını düşünmek bile anlamsız geliyor. Bu anı kaybetmeyelim sakın. Bir saniyesini bile ziyan etmemeye çalışalım. Anlıyor musun?
Nasılsınız çocuklar? İyi misiniz? Diwali bayramınız kutlu olsun. Hı?
Diwali'nin kutlu olsun Fahat.
Diwali'nin kutlu olsun.
Diwali'nin kutlu olsun.
Diwali'nin kutlu olsun.
Dünya güzeli. Bugün bir başka güzel olduğunu söylemek isterim. Çok tatlısın. Ve bunun kıyafetinle ilgisi yok. Mutluluğun yüzüne yansımış.
Zain, bir şey konuşmamız lazım. Benimle gelir misin?
Zain haklı Nefise yenge. Bugün mutluluğun yüzünden okunuyor.
Mutluyum çünkü sen buradasın. Sen olmasaydın Alya, ben <laughs> bugün burada olmayabilirdim.
Böyle şeyler söyleme yenge.
Teşekkür ederim. Alya yanıyorsun, dikkat et.
Alya! Görmüyor musun? Ya tutuşsaydın?
Zain.
Bu 7 gün boyunca hiçbir şekilde yan yana gelmemelisiniz. Bu doğru olmaz.
Bu 7 gün boyunca hiçbir şekilde yan yana gelmemelisiniz. Bu doğru olmaz.
Günaydın.
Aramızdaki yastık duvarına ne oldu? Ne yaptın?
Ne yaptın Alya? Bütün yastıkları attın mı?
Ben değil. Biz attık.
Neden? Birbirimizden uzak duracaktık hani?
Tamam. Sabah sabah başımı ağrıtma.
Sen aklını mı kaçırdın Alya? O adamın ne dediğini unuttun galiba. Bizim birbirimize dokunmamamız lazım. Kontrollü olmak zorundayız. Ama sen şu an yanımdasın. Sen gerçekten çılgın birisin, dayısının yeğeni.
Ne dedin sen?
Çılgınsın dedim.
Öteki neydi?
Yine yanımdasın.
Son söylediğin neydi?
Dayısının yeğeni mi?
Biliyor musun? Bana taktığın isimler içinde en çok bunu seviyorum. Niye biliyor musun? Dayısının yeğeni olmasaydım eğer, senin prensesin olamazdım. Tabii kraliçen de olamazdım Zain.
Ben burada stresten ölüyorum, sen...
Strese gerek yok. Düşün, bütün gece beraberdik, birlikte uyuduk. Bir şey oldu mu? Hayır. O halde kaygılanacak bir şey yok.
Bakıyorum da geri döndüğünden beri kendine pek bir güveniyorsun. Oldukça da cesursun.
Sen yanımda olduğun sürece korkacak bir şeyim yok.
Dur! Ne yapıyorsun? Dur!
Dur, gitme, beni dinle Zain. Bekle. Ah, bu çocuk, bu çocuk tam bir şapşal.
Bu 7 gün boyunca hiçbir şekilde yan yana gelmemelisiniz. Bu doğru olmaz.
Alya! Beyefendi, buradaki yaşlı adam, o bugün geldi mi biliyor musun?
Genelde akşamları gelir.
Alya?
Zain, nereye gittin sen? Yengem bugün Umre'ye gidiyor. Unuttun mu yoksa?
Evet Zain. Neredeydin oğlum? Zain?
Anne, bizim için dua et. Alya ve ben hep iyi olalım anne. Bunu yapar mısın?
Elbette oğlum. İkiniz için de dua ederim. Bunu hep yapacağım. İyi de ne oldu sana?
Ah, hiç yenge. Listeye bir dua daha eklesen. Böylece oğlun bütün korkularından arınır belki. Ve belki bir mucize olur. O da sağlıklı düşünmeye başlar. Aklı bilginin ışığıyla dolsun. En azından benim akıl sağlığım için. Değil mi?
Anne hadi. Geç kalıyoruz bak. Neredeyse uçağı kaçıracaksın.
Sayısız kez yalnız yolculuk yaptım. Ama bu defa biraz farklı hissediyorum. Çünkü gözümün arkada kalmayacağını biliyorum. Biliyorum ki gelinlerim yokluğumda her şeyle ilgilenecek. Anahtarları vermeyi unuttum.
Anahtarlar mı?
Evet. Adet olduğu üzere kayınvalide anahtarları en büyük gelinine verir. Ama ona eskisi gibi güveniyor mu? Bunu bilmiyorum.
Anahtarları bana verecek, bundan eminim.
Alya, bu sorumluluğu senin almanı istiyorum.
Vay be. Harikasın abla. Kararlarını hiç anlamıyorum. Senden ricam orada benim için de dua et. Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol.
Anne bekle. Anahtarları nasıl Alya'ya verebilirsin? Nefise'ye vermek istememenin sebebini anlayabiliyorum. Ama ben sana ne yaptım ki? Benim günahım ne? Neden her defasında beni görmezden gelmeyi seçiyorsun?
Kendine gel Şaziye. Annem Umre'ye gidiyor. Hürmetle yolcu etmen gerekiyor.
Susup bir kenarda durmamı istiyorsun. Ağzımı açmadan her şeyi kabullenmemi. Benden istediğin bu, öyle değil mi? Ama ben bunu yapmayacağım. Benim bu ailede hiçbir yerim yok mu?
Yenge, al anahtar. Sende kalsın. Evi birlikte yönetiriz. Anahtarın hiçbir önemi yok. Kimde olduğu önemli değil.